Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sizinle çok da hoş olmayan bir şeyi paylaşmak istedim. E, havayı biraz kötü gördük. E, yağmur, bulutlu bulutlu, yağmur falan da yağacak. Dedik işte biraz böyle yeşillik, deniz kenarı bir yere gidelim. Hem biliyorsunuz e, sosyal aktivitemiz işte hem taş toplarız hem deniz kenarında hava alırız. Piknik gibi bir şey olsun diye Şile tarafına gidelim dedik. O kadar yolu gittik arkadaşlar. Sofular Köyü civarında e, bir tesisten içeri girdik. E, deniz kenarında işte kendimize güzel bir yerler buluruz. Sandalyelerimizi aldık, masamızı aldık, portatif masamızı. E, bir baktık ki kıyıya geldik arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi manzara bu. Yani anlarım, pisliğinizi bırakırsınız. Torbanızı, poşetinizi, karpuz kabuğu, kavun kabuğu. Yani her şeyi anlarım yani. Ulan derim bıraktı falan işte şöyleydi böyleydi. Ama yani çocuğunun affedersin boklu bezini de insan sahil kenarına bırakmaz be kardeşim. Yani olmaz. Böyle bir şey olmaz. Yani bütün insanın morali, her şeyi bozuluyor arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşayım dedim. Yani şimdi biz bunları burada eğer bulabilirsek, yanımızda poşet de yok, toplayacağız, atacağız. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.